Kusura kalmayın Havuç Bey ve çetesi, size yardım edemem. Çünkü ben jüri üyesiyim.
Yapma Emine abla ya.
Emine abla ya yapma ya ne olur ya.
Jüri asla torpil yapmaz.
Gelin arkadaşlar. Emine abla yoksa internet abla var. Kendi başımızın çaresine bakarız. Yürüyün.
Hadi bakalım. Mutfak nasıl temizleniyormuş onu da öğrenin.
Bekar yemekleri yazdım. Birinci sırada menemen çıktı.
E tamam işte abi. Menemen yapıyoruz. Bitti.
Tamam abi tamam malzemeleri sayıyorum.
Say.
Ah ya ah. <laughs> Bravo kardeşim ya. Lan soğanları doğramayı bıraktın. İnce ince parmakları kıydın ha.
Ya oğlum dikkatimi dağıttınız. Çok acıdı be.
Amma beceriksiz misin oğlum? Bak şimdi bana ben nasıl doğruyorum. Oku bakayım.
Ya oğlum okuduk ya soğanları küp şeklinde doğrayacaksın işte.
Küp şeklinde mi? Nasıl küp oğlum?
Ya oğlum küp diyor işte küp.
Küp lan böyle hani testi gibi oluyor ya böyle. Oğlum işte o.
Oğlum ne testisi ya? Soğanlar testi şeklinde doğranır mı? Hasta mısın sen? Burada yemek mi yapıyoruz, heykel mi yapıyoruz?
Ha al işte internette yazıyor küp. Altı yüzlü üç boyutlu geometrik bir şekil. Alanları birbirine eş.
Abi ben yaptım galiba. Bir bakın nasıl olmuş.
<laughs> O küp değil dikdörtgen olmuş be.
E oğlum okutmadın ki. Kenarları bir kere birbirine eşit olacak.
Oldu. Bir de gönye cetvel getirelim. Abi yemek mi yapıyoruz, geometri sınavına mı çalışıyoruz?
Ne yapıyorsunuz bakayım?
Heh, Emine ablaya soralım abicim.
Ya Emine abla ne anlar kareden küpten? Emine abla matematik profesörü mü?
Yemek profesörüm Havuç Efendi. İstediğiniz her şeyi sorabilirsiniz bana yemek konusunda.
İyi tamam o zaman. Soğanları küp şeklinde doğramak ne demek?
Söyleyemem.
Hem sorabilirsiniz diyorsun hem de cevap vermiyorsun Emine abla.
Soru sorabilirsiniz dedim. Cevap verebilirim demedim. Ben jüri üyesiyim. Cevap falan veremem. Hem bana bakın ha. Ortalığı fazla dağıtmayın, tamam mı?
E bu madam jüriye soran da kabahat. Kendi işimizi kendimiz halledeceğiz abi. Hadi bakayım. Şurası iyi mi kanki?
Bir milim daha.
Abicim. Bir mil. Bir milim.
Abicim biraz yukarıdan keseceksin kare olsun.
Tamam abi bir saniye. Şuradan. İyi mi?
Biraz daha bir milim daha.
Tamam. Allah! Allah kesildi oğlum kesildi. Emine abla!
Ha yazıyor. Soğanlar pembeleşinceye kadar kavrulur.
Şimdi bunlar hangi renk ki oğlum?
Pembe bu pembe.
Yok ya yavru ağzı bu daha.
Yok oğlum saçmalamayın. Beyaz lan bunlar.
Tamam o zaman ya işte pembeleşinceye kadar bekleriz biz de.
Ana pembeleşti.
Uçuk pembe abi daha bunlar.
Yok ya tam pembe abicim işte.
Hayır abi uçuk pembe.
Ya bir dakika o zaman Emine ablaya soralım. Emine abla bu pembe mi değil mi?
Ya Emine ablaya hiç sorma. Söyleyemez o.
Neden? Emine abla renk körü mü?
Hayır Emine abla renk nankörü. Nankördür o, söylemez.
Bana bakın, jüri üyesine baskı yapıp durmayın, tamam mı? Mutfağı ne hale getirmişsiniz? Bu pisliğin hepsini temizleyin. Hah.
Allah Allah ya.
Ya baksanıza pembeleşti mi?
Oğlum bu kahverengi. Acaba önce kahverengi oluyor sonra mı pembe oluyor?
Olabilir.
Oğlum yanıyor lan bu.
Yanıyor mu? Ne yapacağız oğlum şimdi?
Domates! Domatesleri getirin çabuk!
Domatesleri getirsene.
Domatesleri
Abi getir. Abi kahverengi bu. Uçuk kahverengi, uçuk kahverengi. Siyah oldu, siyah, siyah. Uçuk siyah oldu.
Anam yanıyor.
Oğlum su çek çek ya. Tamam. Allah. Emine abla.
Bana bak abicim, bu sefer soğanları yakmayın.
Ha, havucun yüzünden oldu abi. Tutturdu soğanlar pembeleşecek diye.
Evet abi, yavru ağzıydı onlar.
Yavru ağzı.
Abi bu sefer hata yapmak yok.
Bu ne lan?
Ablamın eteği.
O ne ya? Yemek yaptık diye kadın kılığına mı gireceğiz? Etek falan giymem ben.
Ne alakası var abi? Görmüyor musun? Ne renk bu? Pembe. Allah'ın renk körleri. Şimdi soğanlar bu renk olunca tamamdır demektir.
Oğlum o şeker pembesi. Yok ya, hatta roman pembesi. Yok ya, fuşya fuşya.
Bu da Cemil İpekçi kesildi ha başımıza. Oğlum soğanları defileye çıkarmayacağız. Detaya girme.
Şş, etekle aynı renk oldu lan bu.
Şimdi ne yapacağız?
Bir yumurtaları kırsın abi.
Hiç bana bakmayın abiciğim, ben yumurta falan kıramam. Nasıl kırılacak ki onlar? Bilmem ben.
Abi şimdi yumurtayı tutuyorsun, kafayı bir koyuyorsun.
Abiciğim alay etme ya, kolaysa sen kır.
Abi ondan kolay ne var? Alıyorsun iki tanesi birbirine çarpıyorsun.
E hadi o zaman.
Tabii abicim, havuç kırsın. Aramızdaki çarpma uzmanı havuç. Nasıl çarpmıştı dedesinin arabasını? <laughs>
Allah Allah. Tut bakayım sen şunu.
Ne yapıyorsun?
Oğlum konsantremi bozmayın.
Heh, konsantreymiş. Sanki sensei kiremit kırıyor. Lan altı üstü yumurta bu. Smackdown yapmıyorsun ki. Bu ne?
Bravo. Yumurtalar sizden ömür.
Galiba olmadı ama bende kusur yok.
Heh, sende kusur yok. Sürücüde kusur yok tabii. 9'da 8 yumurta suçlu. Şu ne ya? Sarı sarı olduk.
Ana! Domatesleri koymadık ya. Koyduk mu?
Abi şimdi getirin koyalım o zaman hadi.
Ver abi.
Ne fark eder? Koy bakayım.
Bu akşam yemeğe çıkıyorlar.
Nereden biliyorsun?
Kahve alırlarken dinledim. Kıza resmen sordu. O da tamam dedi.
Şaka yapıyorsun Engin.
Oğlum altını kapatsak mı artık?
Kapat ya. Ne zor işmiş yemek yapmak ya. Ya biz böyle her gün eve çıkınca yemek mi yapacağız ya?
Abi yemek yapmaktan daha kötüsü her gün bunları yemek zorunda kalacaksın.
Vaz mı geçsek acaba?
Yok abi ben şimdiden annemin yemeklerini özledim.
Abi vazgeçmek yok, vazgeçmek yok. Eve atacağımız kızları düşünün.
Oğlum babam bu yumurtaya hayatta puan vermez. Hele Duygu hiç vermez.
E oğlum annem var. Annem ayrı eve çıkmamızı destekliyor bir kere. Annem yemekleri beğenmese bile puanı bize.
Ha, 2'ye 1. Çıkamayacağız abi.
Abi dedemi çağırırız. Dedem de kesin bize oy verir.
2'ye 2. Berabere. E ne yapacağız?
Abi en olmadı Gönül teyzeyle Beton Orçun'u çağırırız yemeğe.
Süper oğlum. Çocuğu kandırmak kolay olur. Beton Orçun'un oyu kesin bize. <laughs> Aldı o iş.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.